Açtım gitti. Ömer ses geliyor mu?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ömer. Ses geliyor mu?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Başla.
Şimdi başlayalım.
Serida. Ege garip garip sesler çıkarma.
Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Neyse.
Everybody, we should be uh, up and away in a few moments with our coverage, what I'm sure will be a fascinating game.
Egemen'i oynuyoruz.
There is an added sense of drama provided by the elements, actually. The rain has once more
Evet.
Kalayım baba.
decided to appear at this most inopportune of moments, and it is heavy rain as it all plays out over the next couple of hours.
Lan. Ya internet yine. Hadi. Ronaldo.
Mbappe has a shot!
Kalayım baba.
Nereye?
Oha oha.
Hayır.
Hoists it forward,
Ronaldo. Şimdi Robson. Neymar.
and it's Neymar.
Neymar çizgide. Neymar çekti topu. Lan hadi. Pas verecek. Hayır.
İnternet.
Hep ben ataktayken olacak. Bak sen de.
Tries a shot! Oh, that is rather wayward.
Lan interneti tüküreyim ya.
Do I really need to tell you, Peter, that he has to do better, especially from there?
Ben ataktayken hep öyle oluyor. Vallahi billahi.
Lan FIFA'dan alışmışım, atlayı X'le yapıyorum.
FIFA'cı olmuşsun. He?
Evet, FIFA'cı oldum. Daha iyi kardeşim. Ronaldo. Aa.
Ömer Ege'nin
Puyol. And it's played forward.
Maldini.
Eşek.
Babacı.
Cristiano Ronaldo.
Eşek.
Babacı.
Eşek değil.
Ya bir pas verecek.
Eşek değil.
Robson. Robson aldı.
Lan.
Neymar.
Lan oğlum.
João Cancelo.
Neymar'ın baba. Neymar'ın baba.
Lan oğlum internete.
Well, the ball's come loose and the chase is on.
Ege ben seninle hiç oynamak istemiyorum.
Ah, that's great defending to cover for the goalkeeper and, and just get something in the way.
Buna bak. Hayır. Uzun oyna. Şimdi Lewandowski.
Oh, well played, he saw that coming.
Lewandowski.
Neuer.
Oh, good interception.
Oha. Minnacık Puyol orada kafa topuna Ronaldo ile çıkarken Puyol mu kazandı gerçekten onu?
Yol minnacık değil bu arada.
And it's Cristiano. Cristiano!
Ay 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 ay. ay, ay. Matias de Ligt.
Hayır, hayır.
Hayır.
Tries to get it forward quickly.
Ulan.
And here's Neymar.
Ya bak topu çevirecek çeviremiyor.
Roberto Carlos goes looking.
Uy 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 uy.
Robson da iyidir ha, sen öyle bakma.
It speaks for itself, doesn't it?
Bende olmayan tek...
Best left there.
Nasıl lan?
Oyun bug'a girdi. Senden çıkmadı mı lan o?
Intercepts the throw. That's well read. Neymar.
Belki ben taç hilesi kullandım.
Another throw in.
Ama senden.
Arkadaşlar Ali Ali taç hilesi kullanıyor. Ayıp. Ayıp, çok ayıp.
And it's Cristiano Ronaldo.
PlayStation'da nasıl hile açabilirim? Bana söyle, söyler misin?
Ayıp, çok ayıp.
Mbappe.
Ayıp.
Now it's Messi. He's left his
Ali'nin yaptığı
Ben Arden Papazya
man.
bana bir bana bir hakarettir.
mıyım arkadaşlar?
Burada da pas hilesi açmış.
Well read, he sorted that out.
Ayıp.
And Messi!
Ben Yakup Usta mıyım?
Bak burada da defans hilesi açmış. Ali arkadaşımız çok ayıp ayıp hareketler yapıyor.
Ege geliyor. Kai Havertz oynasana.
And they've been caught out here.
Neuer'in degajını çok seviyorum.
Mbappe'nin e, totişine çarpmasaydı orada top e, biraz daha etkili bir atak
Xabi. Bende olan tek ikon. Xabi Alonso.
bende olmayan tek göndermişim keşke.
Forward it goes.
Real Madrid ikonlarından çıkarmıştım. Ve en kötüsüydü.
Cristiano Ronaldo.
<laughs> Vıcı.
Hmm.
Bak internetim kötü çekmese ben şu anda seni seksen ikiye sıfır yeniyorum.
Loose ball, who's going to get there?
Eee, ee.
Quick ball forward.
Ege Baba iddialı.
Barcelona clearly seem to have lost their passing accuracy, something
No no Carlos, Carlos, Carlos.
Ege dahi
they're obviously going to have to fix pretty quickly now.
Serdar ağzına takıldı.
He's found his man. Up he gets!
Hayır ya, ya ben Ronaldo.
That's a half-decent try.
Ronaldo'yu Barcelona'da mı da görecektik ya?
Good effort, very good effort.
Ya arkadaş.
He would have at least wanted to make the keeper work for it.
Her şey Roberto'yu mu oynatıyorsun?
Barcelona'lı. Niye? Çünkü Davis'in Davis'in düşük bakıyorum. Ne yapayım?
Ben hepsini yükselttim başka bir şeyini.
Neymar.
Maç ben
Neymar drives it forward.
Ali bir dakika, kapı çaldım. Ali dışarıya atmam lazım.
Well, the crowd clearly like what they just saw. Some real no-nonsense defending.
at dışarı.
Oh, he's not going to get that. That has put a stop to that.
Ali geldim.
Kai Havertz. Kai Havertz. Xabi.
And it's Xabi Alonso.
Xabi.
And here's Lewandowski. Xabi Alonso
Hayır.
Xabi Alonso.
belts one. Gave it a go, but target.
Ali beş metre fark var arada.
Well, I can understand why his thinking was that way inclined.
Çok kötü, çok kötü. Çok. Aa.
Yani düşün, senden yüz tane vardı orada.
Neymar
Canan Baba şu an maçı izlediği için sıfır sıfır. Yani buna gitse.
tries to get it forward quickly. Roberto Carlos.
İyi orta.
Ah be, Roberto'yu da mı görecektik be?
Rice positions himself well and cuts it out.
Hazard. Ağlamak istiyorum.
Neymar.
Ben bir Fenerli olarak.
A buccaneering run from the defender.
Hayır ya, hayır ya.
Goalkeeper's ball.
Uzun oyna. Ver şimdi. Ya, ya bir pas vereceksin Allah aşkına.
Hayır, Mbappe, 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 bu ne biçim internet?
Mbappe finds himself eased off the ball.
Mbappe.
Rice goes looking.
Mbappe'ye his lazım.
Now it's Neymar. Neymar going through. Oh, it's a fine challenge and it goes his way.
<laughs>
Mbappe'ye his lazım.
It's a very good battle there.
Cancelo da o kadar iyidir var ya.
Terrific to watch.
Well, the further he went, the more attention he attracted.
doksan liraya daha fullememişiz.
There was just way too much pressure for him to get the shot away.
Ali sen de hiç kimseyi fullememişsin ya. Fakir misin?
Antrenör yeni aldım. yedi tane antrenörüm var.
Lewandowski. João Cancelo
Ali sen,
dört günlük.
does well to read it and intercepts.
Ali sen, Ali sen fakir misin?
And here's Cristiano Ronaldo.
Hayır, hayır, hayır.
Cristiano Ronaldo. Lewandowski.
Hayır ya, ben orada şut yerine üçgene bastım.
And it's played forward. Oh, well intercepted, really alert to the danger.
Offside. Lewandowski. Hadi be.
Iniesta.
Iniesta. Neymar.
Hayır, hayır.
Seninki ba...
Hayır.
Hayır.
Onto the edge, and that's one of your main men that's doing the damage.
kırk beş artı bustu.
It just grows the togetherness and it grows the
Sen baba niye gittin?
kırk beş artı bustu.
Sağdan baba gitti, gol yedik.
The breakaway clinical and clean.
kırk beş artı bustu.
There is the half-time whistle.
Cristiano.
So there you have it, a close-fought half of football.
Sağdan baba gitti, gol yedik ya. İşe bakar mısın?
Cristiano.
Moments, and ultimately produced just one goal.
Kaleyi bulan şutun yok.
This game up to the
O Gilberto Silva mı? Nasıl? Korkur, korkulu rüyam. Dın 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 dın. altmışta Haaland'ı alırsam görürsün Ali.
Oo.
Neymar çok kötü, Neymar çok kötü, Neymar çok kötü. Buraya sağ açık.
Ronaldo çok kötü oynuyor bende. Yemin ederim Ronaldo çok kötü oynuyor. Vallahi ya.
Benim şeyim kötü, Neymar'ın şeyi kötü.
Ben neyi kötü?
Aşağıya bakıyor.
İşte benim Ronaldo'nun da şey problem var. Yani Ronaldo'nun koşu hızı yok, hızı.
Benimkinde hız var.
Here we go again then.
Benimki düz kar.
Madrid changed their lineup for the second half.
Oo, Toni Kroos, Ramos.
A reaction, no doubt, to the half-time score.
Anam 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 anam.
<laughs>
De Ligt was not to be moved.
Anam anam.
Lan deli.
Lewandowski'ye hız lazım.
Hoists it forward. Maldini.
Xabi, Xabi, Toni Kroos.
Lewandowski'ye hız versen, Lewandowski'ye hız versen Ronaldo'dan iyi olur.
And here's Lewandowski.
Çek topu. Ya Ege
Ya oğlum bu ne biçim?
Forward it goes.
ben seninle oynamak istemiyorum, yemin ederim internetim çok kötü.
Ronaldo unable to make it happen for all his good
Niye yeniyorum diye mi?
Hayır,
Yiyor.
intentions.
internetim çok kötü gerçekten.
He's in, short, hits one!
Bizim tek korkumuz
And the ball's come out!
C
Allah'tandır Egemen.
Cristiano Ronaldo. Pavard tries making a foray down the right.
Ein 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 zwei drei Ali'cim.
Xabi Alonso. Xabi Alonso plays it forward.
Ronaldo net gol.
Ronaldo plays it long.
Ya offside, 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 offside,
Nice little chip. It's Lewandowski! It's there!
Ağlama, ağlama.
The second half sparks
Lewandowski.
offside hocam.
straight into life.
Ali Hilal, Ali Hilal, Ali Hilal, Ali, Ali gol sevinci izletme.
Lewandowski kudurdun. Hayır, ne oldu lan?
Gol sevinci izletme.
Ne oldu lan? Kuduruyorsun.
That has certainly made things interesting.
<laughs> Bir bir Ali'cim.
Yeah, for me,
Ve internetim
Tane baba,
both sides are
yoktu ağlama.
tane baba gelmiş beni tutuyor, ben o yüzden kutsadı beni.
strong and well matched, and I think you need to be a good player to be out there right now.
Hocam.
Oh, that is Cristiano Ronaldo!
Ali kudur Ali.
Big moment! Massive goal!
Ali kudur Ali.
Ya üretmiyor oğlum.
That really was a thing of beauty, curled in effortlessly.
Adamın
Well, the ball flight may be unpredictable, but the predictable part was the technique.
ben anladım.
It screamed goal all the way.
Arabadan atladı.
Kafası patladı cırtı cırtlak. Kafası patladı cırtı cırtlak.
Barcelona go into the lead. It's Cristiano Ronaldo!
Hadi be, güzel gitti.
He's done very well to get to that.
Noya.
He's very lucky to recover that, and he shouldn't have put himself in that position in the
Neuer'in degajını sen de seviyor musun?
Bu golü daha çok seviyorum.
first place.
And he's away. Neuer
Abi
Hocam
able to
üstüme
kırmızı
emerge with the ball.
atlama Mbappe.
That's a contest to keep an eye on.
<laughs> Arkadaşlar Mbappe sapık çıktı.
kırmızı kart. Neuer kırmızı kart.
Barcelona are leaving men forward, threatening to break.
Bence.
Well, if they're not putting the work in by
Hop.
Oradan, oradan Neuer çıkmasa gol.
getting back, they have to deliver with this tactic.
Biraz zaman, biraz zaman geçirelim.
Burada
Azıcık. Oy.
Toni Kroos.
Hop Messi.
Messi tries to get it forward quickly.
Mbappe. Tüh,
Shapes Shoots!
Şu aynen.
Relief, it just needed better contact.
Ronaldo.
Barcelona know they can rely on the counter, and they've just expressed a warning.
Erling.
Hayır.
Erling.
Sakın bana bunu yapma.
Korkulu rüya.
Bana yapma.
Süper yedek.
Bana bunu yapamazsın. Hayır.
Now it's Lewandowski.
Vikinglerin veliahtı.
Varane goes looking. Triol concedes a free kick for that.
Faul. Çok belli bir faul. Bariz bir faul.
Ee, geç. Geç. On transferim.
Oo.
Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo really got caught in a trap there, and he just couldn't get out.
Oo. İnternet çok kötü. Lanet olsun adamım.
Now it's Lewandowski.
Gir araya.
Whistle's gone, that's a foul.
Ne faulü ya?
Hocam faul. Faul. Faul yani bir, bir zahmet.
Ne faulü?
Aha severim.
So a chance here, what can they make of it?
At.
Well, he has great set-piece prowess. I think you know what's coming, but stopping it, another matter.
It's bounced back off the post.
Hayır.
Kaleciyi oynattın.
It's broken loose.
<laughs>
And it's Xabi Alonso. And here's Chris.
Dönemiyorum, dönemiyorum, dönemiyorum.
Roberto
Now it's Cristiano Ronaldo.
Oy.
Maldini'nin Haaland'a yaptığı yapılıyor.
And here's Lewandowski. It's a loose ball.
Oha! Oha! Varane'ıma yapılan faule bak.
Well, it's good stuff. This is better.
Hocam faul hocam.
Yeah, hit and hope is just about the sum of it, isn't it, Jim?
Hocam faul.
Ronaldo'ya.
Well, there's no two ways about it. This is what they have to do.
Ya.
And the whistle has gone for a reckless challenge there.
Sayın. Kırmızı
Biraz önce.
Well, he can't say now that he hasn't been warned.
bir pozisyon değil.
Yeah, and he's just entered the last chance saloon. One wrong move now, and he's in trouble.
Hayır.
Hayır ya. Biraz az bastım.
Niye Roberto'ya vermedin?
Xabi Alonso gives chase.
Aa. Lan aç ortayı. Lan Ronaldo niye sen orada değilsin? Roberto.
Ya ben bir arkadaşımla konuşuyorum.
This is promising, and he's gone for it!
Allah'ınız aşkına bir oda ben değilim.
Hayır direkten döndü. Hayır.
It's obvious that they prefer a greater cushion to sit on, but will they?
Küçüktü. Çok belli.
Çıkmanız sadece teşekkür ediyorum.
Xavi'nin kafası kafası patladı.
Now the breakaway. He's through.
O şöyle. Şu oraya kaç.
Oh, what a ball! Oh, he's broken through.
Çok güzel. Hocam faul yani.
That's a mistimed tackle, and it is a penalty.
Bir zahmet. E penaltı.
Penaltı penaltı. La. Ya hayır!
And he scores! Back in business!
Hayır! Tutmuştum!
Levan.
Tutmuştum!
Ben tam köşeye fırlattım ve Lewandowski'nin de doksan dokuz var.
Oh, dispatched with certainty.
Well, the keeper certainly guessed right, but there was enough power to find the target.
Tutmuştum! Doğru buldum.
So all square, and not for the first time.
Well, the big question now is whether they can keep the energy levels up and try and grab a winner.
Ege promote açtı ama açamadı. Yoksa açtı mı bilmiyoruz. Hiç belli olamaz.
Loose. Messi gets it back. Has a goal!
Hayır!
Goal! Barcelona!
Hayır. Hayır.
And they're back in front.
Erling Haaland!
Well, what's your view on that goal then?
Well, I thought once he got the first part of it right by getting his knee over the ball, it was always likely to be drilled very low, and so it proved.
Vikinglerin beni yaptı. Hile yaptı. Bir daha yaptı.
Arkadaşlar Ege gol hilesi açmış.
Barcelona get themselves into the lead.
Surprise, surprise. He just keeps on delivering, and listen, we all expect that.
Joshua. Joshua açtı ortayı. Hayır, korner. Korner. Ee,
Hadi seni bekliyorum hadi.
Lan. Açamadım ki. Maşallah.
Bir de en uzun adamına denk geldi.
Goes for goal!
Benim de en kısa adamıma denk geldi.
Hayır.
He's hit it first time.
João Cancelo really needed everything to come together then at the precise moment.
Cancelo'nun şut müthiş yalnız.
Cancelo'nun zaten
Uh, not easy.
özelliği o. Yok.
Maldini'nin gözü yaşlı.
Done very well to intervene.
Aa.
Barcelona probably could have killed things off, but they should be okay here.
Xabi. Ya Declan Rice'a verme ya. O topu Declan Rice'a vermeyeceksin.
Messi.
Haaland lütfen.
Questions were asked, but he's given the answers.
Haaland.
Gets it and... Oh, shooting chance!
Hayır! Hayır!
Good try. The outcome could so easily have been different.
Orada Neymar olsa net gol, net gol.
A more than decent attempt, Peter.
Net gol bir pozisyon.
Ronaldo.
Maldini gets out on top in a
Yapma ya.
Maldini
Hoca bir de
really
uzun oyna.
artı beş vermiş.
physical duel.
Declan Rice.
It's been intercepted. That will come to nothing.
Lan ne, ben niye James'e şey veriyorum? Niye ben James'e Rice diyorum?
It's a throw.
Ne bileyim oğlum. Çok beğenmişler.
Hayır şey. Beğenmedim. Sonra bende kim var?
Ali'cim yok edici özelliği yok bunun.
Close. Gets it back.
Ya Ali Kalan! Ali Kalan!
Madrid probably deserved a share of this.
Bu kadar diyor.
But of course, you don't always get what you deserve, and they're going to have to swallow a defeat.
Lewandowski'nin gol sevinci iki dakika sürdü.
How do you look back on the game then, Jim?
Listen, despite the loss, they have to take something from this.
Bunu kapatıyorum. Bu yayını kapatıyorum.
I think the coach will have seen things.
Şimdi başka bir yayın. Üf,